Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Her zamanki şansımla benim videoya fikir yok, hadi bir video çekeyim dediğim gün Hasbro yeni figürler yayınladı ve bu yüzden her zamanki gibi beş gün video yayınlamayıp sonra art arda bir günde iki video yayınlıyorum. Bu da benim şansım. Neyse, yine Infinity Saga figürlerine devam ediyorlar. Bir Odin yayınladılar. Odin the Allfather. Ee, gördüğünüz gibi iki farklı kafayla geliyor. Bir tane asası var. Figür güzel, figür güzel ama ben yani Odin'in hayranı değilim. O yüzden bu figürü almam. Ama gerçekten çok güzel bir figür. Ve zaten bir sonraki figürde de göreceğiniz gibi Hasbro yeni şeyler denemeye başlamış. Gerçekten. Yani bu figüre bakın. Yani neredeyse e, Hot Toys kalitesine gelecek bir figür. Şu kafaların e, çıkış yerlerine, takılış yerlerine, jointlerine bakın. Abi mükemmel ya. Iron Man ve Thanos birlikte geliyorlar. Bu figürü almak, yani Iron Man yok bende, Thanos da yok. İkisi de almak istediğim figürler. Iron Man'in bu zırhını her ne kadar çok sevmesem de R D J kafasıyla birlikte geliyor. Ve gerçekten R D J kafasını istiyorum. Thanos toz olan kafası var, kasklı kafası var, iki tane kasksız kafası var. Mükemmel. Bu bir de e, şıklatış, snap anının figürü. Gördüğünüz gibi Thanos'un e, üç şeklini koydum buraya. Toz olan kafası var, yani tam toz olurkenki hali var. Şıklatan eldivenli, kapalı eldivenli halleri var. Kılıcıyla beraber geliyor. Bu arada bu figür altmış üç dolar civarı, yani bayağı pahalı. O yüzden alır mıyım bilmiyorum. Ama çok güzel. Eylül'de çıkıyor bu figür ve önceki figür. Çok güzel figürler. Iron Man bu üç kafayla birlikte geliyor. Ee, yaralı surat, normal surat ve Iron Man kaskı. Şıklatıp öldüğü an bu, biliyorsunuz Iron Man'in. O yüzden şıklatan elinde koymuşlar ki bence çok güzel bir karar. Aynı zamanda gördüğünüz gibi elinden o savaştığı şey de çıkıyor ve ışınlarını da koymuşlar. Fakat o resmini bulamadığım halde sol altta gördüğünüz kalkanıyla birlikte de koymuşlar. O yüzden kalkan da geliyor. Kalkan da takabilirsiniz. üç çift elle geliyor. Iron Man üç kafayla geliyor. Thanos dört kafa ve e, iki tane sağ el, bir tane sol elle geliyor. Boy skalası çok güzel. Bence çok güzel. Yani figürler genel olarak çok güzel. Alır mıyım bilmiyorum. Çünkü pahalı. Ama yapacak bir şey yok. Göreceğiz. Neyse, beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.